Nice. I don't get
Zehir perdesi indi. Düşman düştü.
One mid, one mid.
Reyna mid, Reyna mid.
Öldü.
Nice. Close side, close side, elbow.
Alo.
Zehir yükseliyor.
Spike yerleştirildi.
You have ult Viper. No, one is mace, one went already back on the line.
Yoluma çıkmayın sakın.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Üçü indi.
Nice.
Easy for you.
One on fucking B side! What are you doing? Backside.
Zehir devre dışı.
Got this.
Sky was elbow.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike B'de düştü.
Take another. Nah!
Behind you, sir. From bathrooms. Bathrooms.
Bir düşman kaldı.
Bathrooms last. Bathrooms. Silver.
Shut the fuck up.
Gidek. yirmi elli şınav çekek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne diyorsun Utku?
Bugün ayrı ayrı.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
İyi var mı?
İki üç kişi var burada beyler. Yardım.
Kaçma.
Sen burada. Oğlum satmayın lan.
Harbiden.